English has both blessing and curse. Yani hem nimeti var hem nikmeti var derler benim yaşımdakiler. Yani avantajı ve dezavantajı. Avantajını blessing international. Ne anlama geliyor bu? Uluslararası olması. Yani you can speak English to French people, to Italian people, to Africans, değil mi? Yani Fransızlar, İtalyanlar, Afrikalılar İngilizce konuşabilirsin. Hatta ninety percent uh, maybe non-native speaker. Yani yüzde doksanı nedir? Ana dili İngilizce olmayanlar, değil mi? Yani düşünürsen yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde seksen ne yapıyoruz biz? Ana dili İngilizce olmayanlarla İngilizce konuşuyoruz. We are speaking English to non-natives mostly. We are speaking English to non-natives mostly. O zaman ne oluyor? Curse var. Curse ne? Aksanlar. Şimdi Fransızca konuşursan, if you speak a French person, you will hear accent. Yani it is full package. Full package ne demek? Full package. Paket mi? This is a full package. Paket böyle yani, anlatabildim mi? Peki bu sefer ne oluyor? When you speak to non-native speakers, you must break the sentences into pieces. Yani yabancılarla, ana dili İngilizce olmayanlarla konuşuyorsanız as far as possible, mümkün olduğu kadar cümleleri kısaltacağız, değil mi? Parçalayacağız.